Çalışmaz ki lan. Nasıl
Nasıl? Bu ne kadar abi?
Onun en az iki tane olacak çift.
Tamam.
Birbirine iki.
Anladım. Bakayım ya abi.
Aha da yandı.
Ha.
Oo bayağı da aç. Oğuzhan. Nereye kaç?
Hadi bakayım, silahlar çekilsin.
Şuraya doğru oynasana. <laughs>
Hangisini oynayacağız? Ha, bunu mu oynayacağız?
Tamam oğlum kapat ya. Ne kadar abi? yirmi lira. Alba. Alba Star. Ama bayağı bir yıpranmış.
Diyorum ben.
Bunu arkadaştan aldım zaten.
Alayım da bu birazcık bayağı bir içi gitmiş ya. Kolon molon kopmuş.
Oo, o, o rahmetli abi. Rahmetli.
Bunu kahverengisini almıştım. Çok güzeldi biliyor musun? Aa bunda bir de şey U S B girişte hafıza kartta yeri var da bunda yoktu ama güzeldi.
U S B.
Aha çalarsa tamam.
Kapağı yok.
Sıkıntı değil. Ne kadar abi?
on lira abi.
on lira.
Çalışmaz ki lan. Nasıl döndün lan?
Nasıl?
Ha.
Bu ne kadar abi?
elli kağıt olur abi, elli kağıt.
Efendim?
elli elli.
elli lira. Tamam.
Evet. Abi bunlar da onundur. Bu kumanda da onundur.
Pili var mı bunun?
Bunun pili yok.
Pili yok. Şuradan girişi.
Çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz tabii.
Kumandası falan var. Bir de şurası. Yani gerçi bunlar bulunuyor ya. Da.
Onlar bir şey değil ya.
Pili sıkıntı işte.
Bakayım.
Pili nereden bulacağım?
İnternetten vuracağım, pili bulacağım.
Bak anlatmak istediğim buydu bak. Açıyor mesela. Parçalanmış. Mesela şu.
Açıp bakman lazım temizlik.
Tabi takacaksın, şarjı takacaksın. Alıyor mu almıyor mu? Yani on beş lira da. Ha, al bak. Leş.
Kulak içine mi ya?
O radyo çalıştı mı kanka?
Kanka radyo kırıkmış ya.
Ha. Şundan çalışan bir tane bulsana bana ya.
Bu biraz temiz duruyor ama.
İnşallah parası çıkar. Televizyon bir de çalışıyor mu o da belli.
Ay bu.
Yanıyor.
Bak bu da yani.
on lira derse alırım belki o. Temiz.
Bak bu temiz. Görüyor musun?
Aynen.
Bunun ışığı niye yanmadı? Tam şarj olmadı mı acaba? Onda, onunla alakalı olabilir mi?
Şu bak bakayım şuradan abi belki.
Ya şarj olduktan sonra normal bastığında yanması lazım.
Az önce, ha, bak, bun, bak şimdi bunda yanıyor. Ama bunda yanmıyor.
Onu bilmiyorum.
Onunla alakalı. Abi sende şey ekranı var mı? altı S Plus. Bir de Samsung C beş. Yok, altı S lazım abi. Teşekkürler. O gün bunları kaça sormuştuk kanka?
yirmi, on beş yirmi demişti.
Ne kadardı abi? yirmi.
Aynı işte.
Oğuzhan yetmiş liraymış bu da ha.
Bu da sana ha.
Ne çakma alıyor abi? Mu- muhtar çakma falan mı diyorlar buna?
Bunun makinesi lazım yok.
Öyle mi? Ha, çevirmeli galiba değil mi?
Düzeneye baksana Oğuzhan içindeki.
O ne? O da mı çakma?
Aynen. İçindeki düzeneye bak. Çakmak taşı. Şurada.
Basınca o mu çeviriyor?
Aynen. Bu ne kadar abi?
Fiyat mı soruyorsun, alacağım yüz lira.
Fiyat soruyorum abi. Değişik bir şey ha.
Değişik ne? Ronson çakmak.
Hı hı.
İlk defa görüyorum abi. Niye kızıyorsun ki?
Yaz. İnternete gir hemen bak. Ronson çakmak diye bak kaç paraymış.
Sende yüz lira.
Sen önce gir oraya bak kaç paraymış.
Bakarım. Seni mi kıracağım abi? Bakarım.
Hemen bak. Ronson çakmak kaç para?
Buldum de. Bana buldum de. Aga tek pilli istemiştim ama bir soralım.
Oğlum tek pilli çift pilli.
Ne kadar? Parça beş lira. Bir tane sekiz gigabaytlık hafız. Ne bu? Flash bellek mi?
Biraz bellek.
Şuna da beş lira dedi. elli watt mı oluyor şimdi bu?
Hı hı.
Bunu da aldık ha. Bunu da al.
İkisi toplam on lira. Rica etsem bir tane poşet verir misin abla?
Ufak bir arızası var. Ufak.
Tam senin aradığın ne abi?
Elektronikçi ise
Bunun adı pick-up. Pick-up plak, taş plak çalan şey.
Evet.
Ee, taş plak zaten dediğimiz şu.
çalar, taş plak da çalar.
Şu tape kaseti gibi bir kayıt.
Ne kadar abi fiyatları?
Makara teyp üç yüz lira. Çalışıyor bunlar.
Bu
Bu altı yüz lira.
Ufak bir sıkıntısı vardı içeride.
gramofon var mı?
Gramofon yok. Bugün iki üç kişi sordu ya.
Bak, geçen haftada bir sürü vardı şurada. İki, gerçi iki tane.
Ha, geçen hafta
Telefonlar ne kadar?
doksan lira olursa.
Üçü mü?
Ya.
Tertemiz telefon. Çiziği daha yok.
Hoppa.
doksan lira. Adam elli lira altmış lira oradan leş, leş gibisini satıyor.
Bayağı da ağır ha.
Çöpten almış adam.
Ha.
Temizlememiş bilene.
Nerede şey?
Bunlar eksik miydi ki? Fiyat ne abisi?
Yok, yok onlar var bende.
He.
Onlar bakır işleme.
Bakır isterken şeye dayama bir şeyle.
yüz lira ablam. doksan lira
Öğrettim.
Anladım.
yaparız akşam.
Tamam. Konuş da.
Tarhana çorbası pişer mi bunda?
Bir şey abi, bir şey koyun, bir parça koyun.
Mancarlı şöyle of. Yeme de yanında yat. Şimdi çalıştırayım mı dedi. Çalıştırsın bari ya.
Şey versene.
Dur bende pil var abi, hiç zorlama kendini. Tamam koyduk, ne yapacağız şimdi abi? Açtık mı ki? He, açık.
Açtık abi. Tamam abi.
Çeşit bol, çeşit bol.
Şimdi ne oluyor?
Titretecek.
Aynen abi.
Hem güneş enerjisiyle çalışıyor, hem normal pille çalışıyor.
otuz lira.
Kömür nerede bulabilirim burada?
Kömür ne kömürü?
Kömür.
Mangal kömürü abi. Şey şey.
Nargile kömürü.
<laughs> Nargile kömürü, nargile.
Nargileci bildiğim yok herhalde burada.
Nerede? Geçen hafta burada birisi satıyordu da bu sırada mıydı? Şu sırada mıydı? Kaldıysa tabii o da.
Denir.
Bu ne abi?
Kaval.
Becerebilir misin?
Ağza sürmem. Kim bilir kimler ağzına sürdü. Aha, sürülmez. Böyle.
<laughs> Çalıyor çalıyor. Kaç? beş lira. Biraz yıpranmış ama.
Bak bunların tanesi
Bunlar ne kumandası oluyor?
vallahi bileme çözemedim kanka onu ya.
Bu manyetik kapılar mı?
Manyetik kapı değildir bence
Kapı için mi acaba?
Biraz daha sağlam bir şey yok mu ya?
ama.
Plastik gibi bir şey.
Al sana sana. Çıkıyor.
Sen
Şuna orijinal dedin ya, helal olsun sana ya.
orijinal oğlum o.
Ben de
Bak şimdi gideceğiz, içini açacağız.
Kanka şu
Oradan da resmini çekersin. İçini gö gösterirsin. Yine değiştireceğim, on numara. Devam.
şuna orijinal dedi.
Bunları verdim parasını.
Orijinal kardeşim ya.
Uçaklar.
İmkanı yok.
Allah Allah.
beş liraya aldı. Bak burası komple iki liraymış. Şu an kayıttayım. <laughs>
Parça iki lira, parça iki lira. Ayakkabı, çanta üç lira. Parça iki lira. Al iki lira, iki lira.
Bu da mı iki lira?
O da iki lira.
Alayım mı içine
Bu da iki lira. Fermuarlı bir şey. Çanta mı kız? Çanta kız bu. Bak.
O senin aldığın şey vardı ya.
Askısı yok.
iki lira. Ama orijinal deri biliyor musun?
Şöyle şöyle sallasın.
Ha bir de derisini var. iki lira. Oğuzhan nereye kaçıyorsun? Nasıl? Bu ne kadar abi? elli lira.
Bu da.
Bu da. Bu da mı? Bu da mı elli lira?
Bakayım ben abla. Gençler başım ağrı girdi hadi.
Hadi bulun Çiğdem'e bir şey alayım ya.
beş liraymış bu. Kuru sıkı var. Patlamamış. Aa burada dolusu varmış be. beş liraymış. Pahalı ya.
Ha?
Bitki çayı demleme şey.
Ya da sen bilirsin.
Yok ben tamam.
Oğuzhan parfüm istiyor mu? Dolu ha.
Evet.
Çeyiz sandığı lazım değil mi?
Ha bu mu? Şey sandığı mı?
Çekilir misin?
Bunu görürlerse beni almaktan vazgeçerler.
Bir videosunu çekeceğim. İçini açar mısın abi ya?
Bu vintage.
Bak şimdi üfleyeceğim, hepsi tersi dönecek.
Onu üflüyorsun böyle. Mesela Çiğdem'e şey demiş, şu kırmızı kaldırana kadar dedi üfleyeceksin. Mesela ikisi kalkıyor, biri kalkmıyor. Sonuna kadar nefesin yetmesi lazım.
Ey, bende öyle bir ciğer yok yani. Ne alırsan iki buçuk, doğru mu abi? Ne alırsan iki buçukmuş bu tezgahta. Bak Tefal'in. Hmm. Tamam, şunu şuraya soktuk mu abi? Bu bunun parçası oluyor.
Yavrum.
Bak Dido, burada unutulanlar, bırakılanlar artık bedava. Bak şu şapka bedava.
Aha bak benim arabanın fren pedalına lastik.
Bak kalem bedava. Yazar mı bilmiyorum.
Fren pedalına lastik.
Evet. Hiç kameraya göstermiyorum bile abi. Elimden çekiyorsun ya. Benim arabam yok ki.
Bu ne?
Göz damlası herhalde abi.
Oo.
Çalışıyor.
Bir herhalde bir kavanoz bir şeymişti ama. Al dandanlık da.
Onu sattık. O gitti. Az sonra gelir.
Bu ne kadar?
Sırtıma yapıştı, yemeğe değil.
Şu an bunu almayacaktım ama Emre'nin kedisi geldi aklıma. Bununla oynar o. Ne kadar? beş lira. Pile bakabilir miyim? Bu nasıl pili? Bu nasıl pil? Ha, deneyelim hemen alalım. Emre senin kediye aldım bunu. beş liraymış. Kovalasın dursun bunu. Aldım.
Ben de sana bir şey para verdim.
Abi bir şey bulman lazım. otuz saniyem var. <laughs> Ha?
Arabaları.
Bu ne kadar?
Buyurun buyurun.
Bunu Emre'nin çocuğuna mı alacaksın? Kedisine epey
He, ne yapayım? Bir Emre'm var, ne yapayım? Bir tane daha aldım geçen burada senden. Ha, bunun gibi bir şeydi o da zaten. Ama bu kırık. Neyse teşekkür ederim. Hadi gidelim yemeğimizi yiyelim. Bak şimdi kaç paradır? Abi bu ne kadar? Abi. Ne kadar? Şu şöyle. beş liraymış. Şimdi
Bu ne kadar abi?
bir lira da öldürmeyelim ya.
Kaşık var. bir lira mı?
He.
Abi bir lira değil mi? Adam beş lira diyor.
Tamam yok bir lira diyor. O kadar da öldürme dedim ya.
Yani.
<laughs> Olsa seversin.
Ne takısı?
Aha. Bundan ben tem, bende bir tane var kanka. Çok güzel ışık veriyor.
Ne o?
Çalışıyorsa aldım. Bu ne kadar abi? Deneyelim abi.
beş liraymış bu.
Çalışıyorsa hemen alıyoruz.
Al abi. Deneyelim.
Ama en az iki tane olacak kişi.
Tamam.
Birbirinin eşi.
Anladım. Bakayım ya abi.
Aha da yandı.
Ha.
Oo bayağı da ışıtıyor ha.
Kaç para onlar?
Kanka şu üstü heh.
Üstü yanmasın zaten.
Yok, yanıyor da böyle sanki tam yakalayamıyor.
Üstü önemli değil.
Burada da bir şey var. Ha, tutma yeriymiş.
Ha.
beş lira bu.
Çok güzel ışık veriyor ya.
Bu da göz kırpıyor. Aldık.
Buyur kardeşim, hayırlı olsun.
İbo.
Şuraya dediklerimiz kalmadı.
Gördüm onu.
Citizen'in.
Kanka bir, bir, bir tane de kaç tane bardak tutarsın böyle? Eski kahveciyim bak. Ay düşüyordu. Şöyle dolduruyorsun kanka bunu buraya. Bardakları da şuraya bir oturtuyorsun. Şöyle. Oh. Adam kahveyi kapatmış ya. Kıraathanesini kapatmış. Ha, deneyelim mi onu?
Citizen ama kadın.
Abi kanka onun pili çok büyük ya. Onu ben... Aa bu neyin ibresi? Basınç ibresi bir şey.
Ha.
Bu ne olsa?
Bu uydu alıcısı gibi bir şey abla galiba ya.
Bu ne kadardı abla? on liraymış.
Aynen uydu alıcısı gibi bir şey.
<laughs> Sonra küfür etmesin abi bize. <laughs> Yo yo ben öylesine sordum. <laughs> üç liralarım elimde kalır sonra. Ya biliyorum farkındayım da hani kullanacak bir yerim yok, koyacak bir yerim yok, öyle söyleyeyim. Sinirlenmiş şu an zaten. Oğuzhan. Lan az önce yandı. Evet.
Onda var bende.
Bu ne kadar abla? Tamam abla niye kızıyorsun ki ya?
Elektrik gittiği zaman onu açıyorsun, çok güzel oluyor.
Ah.
Evet.